Allah lütfunun himayesine sığınman gerektir. Çünkü Allah ruhlara yüzlerce lütuflar döktü. Geçen haftaki beyitlerde diyordu ya, düşmanların kem gözleri, kin ve gayızları, hasetleri kovalardan su boşalırcasına başına boşalır. Düşmanlar kıskançlıklarından onu parça parça ederler. Dostlar da ömrünü heva ve hevesle zayi eder, geçirirler diyordu. Yani normalde eğer ki sendeki güzellikleri, sendeki kemalatı düşmanlar görürse, düşmanlar bütün düşmanlıklarını senin üzerinde sergiler. Senin dost gibi görünenler de seni bu konuda oyalar. Heva hevesleriyle seni oyalar. Yani normalde o zaman bir kimsede kemalat var, güzellikler var. Bir insanın üzerinde hayır hasenet var, iyilik var. Öyle olunca düşmanlar ne yapıyormuş? Bütün kinlerini, bütün garazlarını, bütün düşmanlıklarını, kem gözlerini onun üzerine akıtıyorlar. Ve aynı zamanda kıskançlıklarından bunu yapıyorlar. Dostlar da ne yapıyormuş? Dost gibi görünenler de kendi heva ve heveslerini normalde senin üzerinde heva ve hevesleriyle seni zayi ediyorlar. Yani etrafındaki dost gibi görünenler heva heveslerine uyduklarından dolayı senin kıymetini bilmiyor. Senin üzerindeki değeri de bilmiyor. Seni zayi ediyor. Bunlardan korunmanın yolu da diyor ki Allah'ın lütfunun himayesine sığınman gerektir. Bunlardan korunmak için Allah'ın lütfuna, Allah'ın himayesine sığınacaksın. Yani Allah'a sığınacaksın. Çünkü senin başka bir korunacak bir kimsen yok. O zaman sığınılacak bir yer de yok. Mü'min suresi ayet 56. Cenab-ı Hak diyor ki o halde sen Allah'a sığın. Şüphesiz ki O her şeyi işitendir, görendir. O zaman bu kemal ehli, üzerinde herhangi bir şekilde iyilik olan, güzellik olan, üzerinde bir tatlılık olan kimse. O zaman insanlar onu kıskanacaklar. Onu normalde alaşağı etmek için kem gözlerini onun üzerine sarkıtacaklar. Aynı zamanda kinlenecekler. Aynı zamanda onun kötülüğüne uğraşacaklar. Şimdi işte vardır ya çevrenizde, birisi bir iş yapıyor, işi düzgün, ondan sonra bütün herkes ne iş yapıyor, onun yaptığı işi yapmaya çalışır, onu baltalamaya çalışır veyahut da bir karı koca iyi geçiniyor ailede, herkes kem gözler onun üzerinde, içinde düşmanlık olanlar, içinde hainlik olanlar onların üzerine ne yaparlar? Uğraşırlar. Veyahut da bir kimsenin güzel bir mesleği var, iyi bir mesleği var, iyi bir insan.
Onun üzerinde düşmanlar düşmanlıklarını üzerine akıtırlar. Toplumdaki hastalıklardan birisi mesela bir kadın alımı çalımı güzelliği yerindedir. Hemen ona bir şey yapıştırırlar ya. Onun başından aşağı dökerler ne kadar kirlilik, pislik varsa. Veyahut da bir erkek albenelisi vardır, başından aşağı dökerler ne varsa. Veyahut da bir kimse hayırlı, iyi bir yolda gidiyordur, onun yolunu kesmek için her şey söylerler. Veyahut da birisi Kur'an sünnet yolunda yola düşmüştür, onun hakkında da akla hayale gelmeyecek düşmanlar düşmanlık yapar. Veyahut da bu konuda hani yol yürüyen bir kimseye etrafı da heva ve hevesiyle onu zayi eder. Yani mesela bir kimse şeyhini kendi heva hevesine ortak eder. Kendi şeyhinin heva hevesiyle zayi eder. Şeyhim dedi, sevdiğim dedi kimseye. Dedikodu çıkarır ortaya, fitne çıkarır ortaya, bir laf söyler. Ne bileyim işte olmayacak bir laf söyler heva hevesle. Hani zaman zaman bunun dersini yapıyorum ya, senin şeyhin böyle söyledi mi? Söylemedi. Ne ama söylemiş gibi konuşuyorsun? Gibi. Bunun gibi. Ve hatta o çok bağlı ya, o çok seviyor ya, o çok bağlı, çok seviyor olduğundan Şeyh Efendi bana şöyle dese böyle yaparım. Ulan Şeyh Efendi sana öyle bir şey söylemez. Sen ne ama böyle bir şey söylenmiş gibi, söylenecekmiş gibi söyledin. Bu tip işte dostlar da ne yaptı? Heva ve hevesiyle onu zayi etti. Onun değerini bilmedi, onun kıymetini bilmedi. Onun değerini, kıymetini bilmeyince ne yaptı? Onu zayi etti. En acısı da budur çünkü. Düşmanın düşmanlığı insana acı gelmez. O düşmandır çünkü. Kur'an'dan haberi yok, sünnetten haberi yok. Varsa da adam kafirin, münafığın, mürtedin teki. O her türlü lafı söyler o. Her türlü eleştiri yapar. İnsanın etrafındaki dostları onu zayi ederse bu acıdır. Mü'min suresinde de diyor ki Allah'a sığın. Her türlü her şeyden Allah'a sığın. Buhari'de hadis. Allah'ım kalbime bir nur kıl, gözüme bir nur kıl, kulağımda bir nur kıl, sağımda bir nur, solumda bir nur, üstümde bir nur, altımda bir nur, önümde bir nur, arkamda bir nur kıl. Beni nur eyle. Amin. Meşhur bu duamız biliyorsunuz. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de böyle dua ederdi bu minval üzerine. Allah'a sığınma, ona iltica etme, ondan isteme.
Yine Müsned'de geçiyor hadis-i şerif. Yarattıklarının gökten inen ve oraya yükselen, yerde biten ve yerden çıkan şeylerin şerrinden, gece ve gündüzün fitnelerinden, hayırla gelenler müstesna, meydana gelen hadiselerin şerrinden, ne bir iyinin ne de bir kötünün kendilerini aşamayacağı, Rahman olan Allah'ın tastamam kelimelerine ve onun veçi kerimelerine sığındım. Amin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sığınma duaları. Allah'a sığınıyor. Buhari'de geçiyor. Allah'ım tasa ve hüzünden sana sığınırım. Acizlik ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Borç altında ezilmekten ve düşmanların kahrından da yine sana sığınırım. Müslim'de geçiyor bu. Allah'ım tembellikten, kocamaktan, ihtiyarlığın dertlerinden, dünyanın fitnesinden ve ahiret azabından sana sığınırım. Ebu Davud'da geçiyor. Allah'ım sana sığınırım küfürden ve fakirlikten. Allah'ım sana sığınırım kabir azabından, senden başka ilah yoktur. Amin.